Şifreyi paylaşacağız ama <clears throat> telefon sorumuz varmış. Bir izleyicimiz hatta bekliyor, onu bekletmeyelim. Hemen sorusunu duyalım, hocam cevaplasın, arkasından biz de ilk şifreyi, birinci şifreyi inşallah paylaşalım. Hoş geldiniz yayınımıza, buyurun efendim. Hayırlı sabahlar. Televizyon sesini kısalım, yankı yapıyor bakın. Manisa'ya selamlar. Hayırlı cumalar, buyurun. Manisa hattımızda mı şu an? Duyabiliyor mu bizi?
Alo.
Yayındasınız hanımefendi, buyurun. Buyurun.
İyi günler ablacığım.
Buyurun.
Benim hocama bir tane sorum vardı da.
Tabii ki.
Benim eşim sürekli bana yalan söylüyor. Ben ne desem şey yapıyor. Hani mesela diyelim ki bir şey alınacak, tamam aldım ettim diyor mesela. Bana sürekli böyle yalan söylüyor. Ben 18 senelik evliyim. Eşimi de çok seviyorum. 3 tane de çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Yani ben bu yalanından için başka hiçbir sorunum yok. Ben buraya ekmeğimden razıyım. Ama sürekli yalan söyleyince inancım, güvencim, sevgim, saygım kalmıyor. Ne yapmam gerekiyor?
Basit konularda mı yalan söylüyor? Bu yalan söylemeyi alışkanlık haline mi getirmiş eşiniz?
Ya bana karşı abim, bana karşı mesela diyelim mesela iflas etti eşim.
Ha size.
Bir şey aldığım zaman diyor tamam diyor, alacağım diyor. Vermiyor. Mesela sonra duyuyorum. Neden böyle yaptın diyorum. Sen benim üstüme geldin ondan diyor mesela. Sürekli yani sürekli yalan söylüyor bana karşı.
Dışarıda başkalarına karşı da böyle mi yoksa sadece size mi böyle?
Yok, yok. Dışarıda yok. Bana karşı sadece.
Size sürekli yalan söylüyor.
Evet.
Evet. Başka hangi konularda yalan söylüyor mesela? İşle ilgili söyledi diyelim. Başka, evde başka hangi konularda yalan duyuyorsunuz?
Ya öyle başka konularda yalan söylüyorum. Bir mesela bir tane motor aldık. Evin arkasına getirdi geldi koydu. Parasını verdin mi dedim. Verdim dedi. Ne zaman alacağız dedim. Bugün alacağız, yarın alacağız. Mesela parası verilmemiş. Diyorum ki Ahmet bak sen ölsen, hani ölsen ben nasıl bunu ifade edebileceğim?
Öderim.
Hani geri verelim, paramızı geri alalım desem nasıl şey yapacağım diyorum ben. Özür dilerim diyor. Bir daha olmayacak diyor.
Motor mu almış, motor mu vermiş?
Motor alıp geliyor.
Evet.
Bir miktarda motor alıp geliyor ama parasını vermiyor, verdim diyor bana.
He, parasını verdim, ödedim, borcu yok diyor. Fakat aslında borcu var.
Heh.
Siz nereden öğreniyorsunuz peki vermediğini ya da borcu olduğunu?
Evet.
Alınmayınca nasıl alınmadı, ruhsatları alınmadı üstüne.
Ha, üzerinde ruhsat yok. Evet.
Karşı taraflarına sorsam parasını verdim desem bu sefer onun karakteri düşecek. Bak karısına yalan söyleyecekler.
Benim anladığım, anlattıklarınızdan anladığım eşiniz ticari konularda, para konularında, iş konularında size yalan söylüyor.
Aynen. Aynen.
Başka konularda söylemiyor herhalde.
Yok, başka bir konularda hiçbir şeyi yok.
Ha. Anladım. Ticari konularda, para konusunda, iş konusunda sizi yanlış yönlendiriyor ya da yalan söylüyor.
Aynen. Aynen.
18 yıllık evliyim ve eşimi de seviyorum. 3 çocuğum var ama bu yalanından dolayı da eşime karşı güven kalmadı. Ona artık güven duymuyorum diyorsunuz. Güvenemiyorum diyorsunuz. Hatta mı izleyicimiz?
Evet, evet.
Evet. Peki hocam ne yapsın? Ne tavsiye edersiniz izleyicimize ve eşine?
Ya Resulallah, Ya Resulallah, mümin cimri olabilir mi?
Teşekkür ediyoruz.
Olabilir. Korkak olabilir mi? Olabilir. Yalancı olabilir mi? Hayır, olamaz. Olamaz. İmanla yalan bir arada olmaz. Biz Muhammedül Emin'in bağlılarıyız. Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed. Yani inanan, inanmayan herkes sevgili Peygamberimizin doğruluğunu kabul ediyor. Böyle olan peygamberin bağlılarıyız. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah. Doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. Güzel düşün, iyi hisset, yanılma, aldanma. Ne varsa doğrudadır, doğruluk şaşar sanma. Yani sahtekarlık yüzünden helak olmuş bir milletten bahseder Kur'an-ı Kerim. Yani hanım kardeşimiz bence bakın eğriye eğri, doğruya doğru dedi.
Doğruya doğru.
Eşinin güzel taraflarını söylüyor. Çocukları var. Eşini seviyor. Ama güvenim gitti diyor. Yani bir insan parasını kaybedebilir. Güven kaybolursa o çok kötü. Kaybettiği parayı bugün kaybeder, yarın gelir. Bugün düşer, yarın kalkar. Ama güveni kaybetmemek lazım. Hanım kardeşimiz haklı olarak güven duygum kayboluyor diyor. İşte eşini güzelce ikna etmek, irşad etmek gerekiyor.
Evet.
Şu bilgilere Muhsin Bey, demek ki şu programlara ilaç gibi ihtiyaç vardır yani, ilaç gibi. Bak, bir ailenin problemi bu.
Yani benzer problemler pek çoktur. Öyleyse bundan ders almalı yani.
İmanla yalan bir arada olmaz.
İnnellezîne kâlû rabbunallah sümme istekâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip Allah'a giden yolda olanlar var ya, tetenezzelu aleyhimul melâike. Onlar dünyadan ayrılırken melekler gelirler, korkmayın, üzülmeyin. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya ve fil âhire. Dünyada da ahirette de biz size dostuz. Endişe etmeyin derler melekler. Yani demek ki o yüzden şu ahlakımızı gözden geçirmeliyiz ya.
Amenna hocam. Peki, teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi şifreyi paylaşalım. Sorulara tekrar döneceğim ama zamanı geldi, vakti saati geldi. Sevgili izleyenler, 4 hediyemiz var. Hediyelerimizden birisi İstanbul'dan Serap Öztaş, merhum anneannesi Cemile Öztarlık adına hayrediyorlar. Teşekkür ediyoruz. Mevla hayrını kabul buyursun. İstanbul'dan Ayşe Canbaz, merhum kayınpederi Mehmet Canbaz adına bir başka Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Tesbih ile beraber. Yine Yüksel Coşar İzmir Dikili'den babası Gazi Mehmet Fetih Bulkurcu adına hayrediyor. Mevla hayırlarını kabul buyursun. Ve yine İstanbul Kadıköy'den Zeynep Yakıt ölmüşleri adına hayrediyor bir Kur'an-ı Kerim. Hepsinin yanında, bu 4 Kur'an-ı Kerim'in yanında Hacı annemizin bu el emeği göz nuru anneanne babaanne seccadelerden de inşallah olacak, ilave edeceğiz. İşte bu hediyeler için birinci şifre. İlk şifre ekranda Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El-Metin, Ya Allah Celle Celaluhu.
Çok sağlam. Allah hem kadirdir, hem kavidir, hem de metindir. Hiçbir şey ona güç gelmez. Onun rahmeti de var, gazabı da var. Rahmetini ummalı, gazabından da korkmalı.
Amenna. Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, iki şifremiz daha olacak sevgili izleyenler. Toplamda 3 şifre. 2 şifre daha gelecek. Vakti zamanı gelince şifreleri ekranda paylaşırız o vakte kadar. Sizden gelen sorularla devam edelim. İşte bir video sorumuz, izleyelim, görelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.